Arkadaşlar merhabalar. Türkiye'yi muya taşıyacak Metafizik Sözleşme Kod:Fatima13 projemizin bugünkü bölümünde kutsal kitaplar ve ahit sandığı var. Fakat anlatmaya geçmeden önce projemizin katılım ve başvuru ücretleri konusunda bir bilgi vermek istiyorum. Başvuru ücreti 114.000 euroydu. Bu değişti. 1 milyon 114 bin euro olarak değişti. Katılım ücreti de 6 milyon eurodan 66 milyon 666 bin 666 euroya yükseldi. Bunun sebep ve nedenleri var. Bu benim kafama göre yaptığım bir değişiklik değil. Bunları daha sonra sizlere açıklayacağım. 2023'e giriyoruz. 1 Ocak 2023'ten sonra yeni bir dönem başlıyor. Bu dünyanın öbür taraf hakkında bahsetmek istemiyorum. Sadece kendi ülkem açısından söylüyorum. 2023'ten sonra yeni bir sayfa açılıyor. Bu sayfada inşallah bizim için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bugünkü projemizin konusu olan kutsal kitaplar ve ahit sandığıyla ilgili bu bölümde sizlere 3 semavi kitap konusunda bilgi vermek istiyorum. Zebur, Tevrat ve İncil konusunda. Şimdi biliyorsunuz bizim projemizin ana konusu merkezine oluşturan Volkan Voyvoda isimli bir ünlü bir eşkıyaydı. Bu kişi, bu şahıs bu üç kitabı da yer altından çıkarmış, hem de orijinalleriyle birlikte. Bu kişi bu kitapları aynı şekilde yine yer altına saklamış. Şimdi üç kitap deyince biliyorsunuz bizim kaderimizde, yaşantımızda Rabbimin bir planı var. Şimdi ben diyorum ki bu üç kitap niye aynı yerde diye kendi kendime sordum. Evet arkadaşlar, bu üç kitap, üç kutsal kitap aynı yerde olması gerekiyor. Nereden anladım bunu? Tabii bu size verdiğim, her zaman söylüyorum, maneviyattan aldığım bilgiler. Şimdi bunun bir tanesi elinizde olsa bu kitabın gerçekliğini ispat etmeniz zor. Fakat üç kitap birden elinizde olduğu zaman bu üç kitabın içerisinde yazan bir tane ayet var. Bu ayet üç kitapta da yazıyor.
Aynı ayet. Şimdi hal böyle olunca aynı ayet 3 kitapta geçtiği için bu kitabın orijinalliğini doğruluyor. Zaten o dönemde bu kişinin, bu şahsın eline alıp da bu tür bir orijinal kitap, kutsal kitap yazma zaten gücü de yok, yeteneği de yok. Hal böyle olunca tabii bizim amacımız, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu araştırma ve çalışma esnasında bu kutsal kitaplara rastlanırsa, Ahit sandığını bir tarafa bırakıyorum. Ahit sandığı bizim herkesin boyutunu aşacak bir olay. Biz sadece ahit sandığıyla ilgili ne konuşabiliriz? Şöyle söyleyeyim size, bir bilgi olarak söylüyorum. Ahit sandığı en son 1. Konstantin'in elindeymiş. En son 1. Konstantin'in elindeymiş. Oraya geleceğim. Biz araştırmalarımız esnasında bu kutsal kitaplara rastladığımız zaman ne yapacağız? Şimdi ben sözleşme yaparken bu projeye başvuru yapacak kişilerle sözleşme yaparken maddelerden biri hak sahibi olan müze sahiplerinin kazı esnasında, resmi kazı esnasında orada bulunmalarını şart koştum. Şimdi niye orada bulunmalarını şart koştum? Onlar da gözleriyle gördükleri zaman bunun orijinal olduğunu anlayacaklar. Sonradan konulmadığını bilecekler. Ondan dolayı sözleşmenin içerisinde bu tür bir madde koydum. Ve bu çok yararlı oldu hem benim için hem karşıdakiler için. Bu madde aynı zamanda yapacağımız işin doğruluğunu tespit ediyor doğruluğunu. Ahit sandığına gelelim. Ahit sandığında da rastladığımız yerini tespit etmişsek, nerede olduğunu biliyorsak da biz arkadaşlar buna dokunamayız. Bu bilgi yasak bilgi. Ben hayırdırlarla hayırdır inşallah diyorum. Rüya aleminde sadece onun ahit sandığının bulunduğu yerin kapısı diyeyim. Kapısına girdim.
Oraya girdiğimde mağaranın içerisinde karşıda kızıl bir haç vardı. Yaklaşık yani 1 metre boyunda tam mağaranın tavanına oraya yapılmış bir kızıl haç vardı. Ve dağın içerisine tüneller gidiyordu. İlk defa orada korktum. Çünkü tünelin birinden gireyim dedim. Tünelin içi simsiyahtı, karanlıktı. Giremedim ve tekrardan rüya aleminden tekrardan çıktım. Yani korktum orada. Fakat benim kafama o kızıl haç takıldı. Yani ondan sonra araştırdım, ettim, eyledim ve daha sonra anladım ki biliyorsunuz 1. Konstantin'in bir özelliği var. Nedir 1. Konstantin'in özelliği? Hristiyanlığı kabul eden kişi. Bu da bir Rabbimin lütfu. 1. Konstantin ahit sandığını herkes İstanbul'da arıyor da ahit sandığı İstanbul'da değil. İstanbul'dan çıkarmış ahit sandığını. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Rüya aleminde de diş çevresine, yani o dağın bulunduğu çevrenin şeyini, görüntüsünü göstermiş olsalardı, müsaade etmiş olsalardı belki diyecektim ki sizlere burada. Ama maalesef bu manevi bir şey olduğu için, melekler tarafından korunduğu için onun zamanı gelmeden onu bulmanın, dokunmanın mümkünatı yok arkadaşlar. Bu konuda da kısa bilgi olarak bunu vermek istedim. İnşallah sizler için de yararlı olmuştur. Fakat tekrar söylüyorum, kutsal kitaplarla ilgili Zebur, Tevrat ve İncil'le alakalı bunların üçünün aynı yerde olması tesadüf değil. Zaten benim hafızamda, dilimde ve hiçbir şeyimde tesadüf ve şans kelimesi yok arkadaşlar. Mutlaka bu bir ilahi takdir. İnşallah zamanla göreceğiz bunu. Bugünlük bu kadar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.